Merhaba arkadaşlar. Bugün Sıfırdan Max serisinin 4. bölümündeyiz. Geçen bölüm 120 level olup buraya gelmiştik. Denizciler Kalesi'ne gelmiştik. Şimdi bu bölümde 150 level olup Gökyüzü Adası'na geçeceğiz. Bu bölümün kısaca bir özetini anlatıyorum. 130 level olduğumuzda sadece buradan boss görevlerini alacağız. Boss görevini alacağız. Bu 15k para veriyor arkadaşlar. 150 level'a kadar bunu yapacağız. Yüksek ihtimalle çok yüksek bir para toplayacağız. Bu bölümde gidip Swordsman Hat'i alacağız. %10 kılıç damage'i veriyordu bildiğiniz gibi. Kılıç hasarını %10 arttırıyordu. Onu alacağız. Ve yüksek ihtimalle o boss'tan da pelerin düşüyor arkadaşlar. O pelerini de alacağız ve size onun statlarını da söylerim. Şimdi daha fazla videoyu uzatmadan level kasmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi 130 level olduk. Buradan arkadaşlar boss görevini alıp şu yukarıda boss doğduysa, evet, bu boss'u durmadan keseceğiz ve buradan yaklaşık bir 150k falan kasarız, hatta daha fazla kasarız diye planlıyorum. Hadi başlayalım.
Bizi öldürmesinin hiçbir gereği yoktu bu arada arkadaşlar. Bu adada arkadaşlar sanırım 4 saatte bir Whitebeard spamlanıyor bu boss. Onu Bisentonuz varsa onu keserseniz Bisentonuz awakenlanıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi 150 level olduk ve artık bize gökyüzü adasını gösteriyor gördüğünüz gibi. Ama biz şimdi gidip ilk önce Swordsman Hat'i alacağız. Yani kılıççı şapkasını alacağız. Çöl adasına gidiyoruz şimdi. Hemen oraya doğru yolculuğa çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi 35 levellik adaya geri geldim. Korsanlar Adası'na. Çünkü burada 25K'ya Iron Mace'i de satın alacağım. Ben tüm kılıçları toplamayı planlıyorum. Benim oyunda en sevdiğim şeylerden biridir bu. Hani oyundaki tüm kılıçlar bende olsun. Eğer kılıç karakteri oynuyorsam bunu yaparım. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar geri gidebiliriz. Devam.
I'm walking alone the street.
Evet arkadaşlar, şimdi çöle geldik. Şimdi hemen gidip Swordsman Hat'i satın alalım. Chest'i aldıktan sonra aşağı atlıyoruz. Yolu takip ediyoruz. İçeriden konuşarak 150K'ya satın alıyoruz. Gördüğünüz gibi artık bu şapkayı takıyoruz arkadaşlar. Bu şapka bize artık kılıçlarımızın %10 daha fazla hasar vurmasını sağlıyor. Şimdi home tuşuna basarak buradaki app save aldığımız, yani set home çektiğimiz yere bizi geri ışınlıyor. Buradan. Çünkü burası daha yakın arkadaşlar gökyüzü adasına. Buradan suluba atladık. Ve yola koyuluyoruz. Oraya vardığımızda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi Gökyüzü Adası'na geldik. Burada gördüğünüz gibi köprüler var. Bu köprülerden yola çıkarak şimdi bu köprüleri takip edip en üste çıkacağız arkadaşlar. Ama en üste çıkmadan önce ben de aldığımız şapkanın ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Şimdi ilk önce şapkayı arkadaşlar buradan çıkartıyorum. Şapka yokken 210 vuruyoruz. Şapkayı taktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi 231 vuruyoruz. Bu bize 21 damage ekledi. Tabi bu bizim statlarımıza göre değişiyor. Yani ben burada 360 yerine bu örneğin maksimum olsaydı bu... Hayır, hayır, düşme, düşme. Düşmedik arkadaşlar, tamam. Burada 360 yerine maksimum olsaydı 20 damage değil belki 300 damage verecekti. Belki 400 damage ekleyecekti. O yüzden ne kadar çok statınız varsa eşyalarınız, aksesuarlarınız yüzdelik dilim arttırıyorsa size o kadar çok fayda veriyor. Şimdi en üste çıkalım. Geldik zaten. Burada arkadaşlar çok fazla göstereceğim şey var. Diğer videoda buranın alınabilecek eşyalarını göstereceğim. Hemen buradan save'imizi alalım. Ve görevimizin yanında videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.